Anladığım kadarıyla korku filmlerini sevmeyen insanlar var. Ama ben onlarsız yaşayamam. Ya da en azından önceden böyleydi. Bulabildiğim her korku filmini izlerdim. İlk başta tek başıma yapardım. Sonra en az benim kadar onları seven Daniel ve Anthony ile tanıştım ve korku filmlerini beraber izlemeye başladık. Ama zamanla eskisi gibi korkmadığımızı fark ettik. Daniel bize bir teklifte bulundu. Çocuklar, bu şeyleri deneyimlemeyi istemez miydiniz? Nasıl yani? Dışarı çıkmak, paranormal yerleri gezmek ve deneyimlemek. Kulağa harika gelmiyor mu? Kulağa harika geliyor. İhtiyacımız olan şey sanki bu. Evet, yapalım. Böylece terk edilmiş binalara, bodrum katlarına, mezarlıklara ve paranormal olayların yaygın olduğu tüm o yerlere gidiyorduk. Yanımızda birkaç kamera taşıyor ve ilginç bir şey yakalama umuduyla kayıt yapıyorduk. Üçümüz o ürkütücü yerlerde birlikte harika zaman geçirdik. Ama şimdi her şey farklı. Geçen ay olanlardan sonra bir daha yapacağımı sanmıyorum. Cumartesi sabahıydı. Daniel, Anthony ve ben bu keşfi haftalar öncesinden planlamıştık. Ve sonunda evime geldiler. Akşama kadar bekledik. Sonra Daniel'ın arabasına bindik ve yola koyulduk. Neredeyse geldik. Daniel daha sonra yavaşlamaya başladı ve sonunda arabayı otoyolun kenarına park etti. Çok geçmeden hepimiz sırt çantalarımızı ve el fenerlerimizi aldık. Ormanın içine doğru yola çıktık. Orman gerçekten çok karanlıktı.